Kırkağaç kavunu değil mi?
Ya dede. Ben açım.
Yakınlaştırdım.
Ben de burada.
Hayır canım, koy tamam.
Ya. Ya ben ben.
Tam bir sen nasıl atamadım.
Bilmem. Senin de. Dedemin de girmedi. Ay. Artık kimsenin girmiyor. <laughs> Oo.
Attım.
Ben çok büyük de.
Dedem iki.
Ben nasıl çeviriyorum?
Dedem de dört oldu.
Ben beşim. Aa. Aa.
Ben de ayaktan atarsam.
Ay. Ya.
E burası düğünüklü onun. Başı bak hemen. Bir karış berisi. Gerçek şonu.
Babaannemin orada. Yarın akşama da bize yemeğe gelin demişti. Benim de haberim yok misafirlik çağırdılar. Ben Hatice'lere değil dedim. Biz aldık. Babam ilk seneler kıza kıza. O bitişmeyecek onlar diye. Hepsi bitişti. Bu kavun işi havasıyla alakalı. Hava sıcak olursa bunlar üç gün sonra bitişir. Hmm, güzel bitmişler.
Çekecek halim mi vardı çekemem şu anda ya.
Doğal su işte.
Ya. Herkes de burada ya. Ne yapıyorsunuz babaanne?
Ah, annem orada oturmuş keyif yapıyor. Diğerleri çalışıyor.
Babaannemler iş yapıyor. Anne babaannem bile iş yapıyor ya. Yunus Emre bir yerlere sığıyor. Ya ateş yok.
Demişim. Olacak sanki.
Bana söyleme.
Aynı kurabiye yapıyor gibi. Benim babam de böyle oluyor. Kakaolu da yapardık.
Ya. Şöyle bitirdim.
Yumuşak ama da. Ben yaptım aynısını yapıyorum. <laughs> Hadi oldu. Hadi oldu.
Yenge ne yapıyoruz?
Şekerleme yapıyoruz.
Bakın böyle yapınca çıkıyor.
De.
Baksana çıkıyor.
Evet.
Baksana çıkıyor, gördün mü?
Evet.
Böyle yapınca
Toplasan olacakmış iş.
Mami şat yaptın ya.
Ya.
Yaptın ya Mişat.
Yengem gibi yap de şuna.
Yengen de bir yap.
Öyle değil, şöyle desene, göstersene ona. Şöyle de. Hı, öyle.
Şimdi sıra ben.
Hı, <laughs> o da sırada bekliyor.
Cam aç. Hepsi karanfil olmak zorunda mı ya?
Olur.
İçeride. İçeride.
Teşekkür ederim. Şunu alayım. Tamam.
Bir de ben çok sıcak.
Beğendin mi? Süper desene. Babana süper yap bak.
Nice.
<laughs>